Ortonormal baz, diğer bir deyişle taban nedir? İngilizcesi orthonormal basis. Ortonormal bir kümenin ne olduğunu bir önceki videomuzda konuşmuştuk zaten. Şimdi ortonormal baza geldik. Şimdi burada bir kümenin ortonormal bir baz olarak, bunun içinde vektörler var. Kaç vektör olduğu ile uğraşmayalım şu an. 4 vektör atalım. Bu kümenin ortonormal bir baz olabilmesi için sağlaması gereken birinci şart, hangi uzayın elemanıysa bu vektörler, R üzeri kaç ise, bunların boyutları mesela şöyle olursa 1, 2, 3, 4, 5, bu 5 boyutlu bir uzayın elemanı anlamına gelir. 1, 2, 3 gibi bir şey olursa 3 boyutlu bir uzayın R üzeri 3'ün bir elemanı olur. Hangi uzayın elem vektörleri ise bunlar. Birinci şart, bu vektörlerin, bu kümenin bulunduğu uzayı germesi gerekir. Span etmesi gerekir. Bulunduğu uzayı germesi gerekir. Span kavramı yani. Span etmesi. Bu kavramın ne olduğunu anlatmayacağım. Bununla ilgili daha önce bir video çekmiştik. Uzayı germe kavramıyla ilgili eksiği olan onu gidip izleyebilir. Şu an biz bir kümenin ortonormal baz olarak anlatılabilmesi ve tanımlanabilmesi için gerekli şartları konuşuyoruz. İkinci şartımız, bu kümenin içindeki bütün elemanların linearly independent olması lazım. Kümenin elemanlarının lineer bağımsız olması gerekir. Kümenin elemanlarının lineer doğrusal olarak bağımsız olması gerekir. İngilizcesi linear independent. Bu iki şartı sağlaması bunun baz olmasını sağladı şu an. Üçüncü şartımız, bunun içindeki elemanların, vektörlerin hepsi birbirine dik olmalı. V1, V2, V3, V4. Bütün vektörler birbirine dik olmalı. Bunun sonucu, bunun olabilmesi için bütün vektörlerin iç çarpımının 0 etmesi gerekir. V1 ile V2'yi çarptığımızda sonucu 0, V1 ile V3'ü çarptığımızda 0, V1 ile V4'ü çarptığımızda 0, hepsini çarptığımızda 0 sonucu çıkması gerekir. Bu üçüncü şart da sağlandığında artık bu ortogonal baz oldu. Hala ortonormal olmadı. Dördüncü sağlanması gereken şart ise Her bir vektörün uzunluğunun 1 olması gerekir. Her bir vektörün uzunluğunun 1 olması gerekir. Bu dördüncü şartta sağlandığında biz bu kümeye ortonormal baz deriz. Ortonormal baz olur. Bununla ilgili örnek yapmayacağız. Bir küme verildiğinde bu dört şartın kontrolüyle ortonormal baz olup olmadığını anlayabiliriz. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.